Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde soru cevap şeklinde ders, ders tekrarı yapacağız inşallah arkadaşlar. Bugüne kadar işlemiş olduğumuz emsile ve sarf derslerinden genel bir tekrar yapacağız arkadaşlar. Ee, bunu iki video şeklinde hazırladım. Birinci videoda on üç soruluk bir test var arkadaşlar. İnşallah ikinci e, videomuzda da yine aynı şekilde sorular hazırladım arkadaşlar. Böyle bir hem konu tekrarı olsun hem de bir kendimizi bir test edelim arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi rubai mücerrettir? Rubai mücerret ne demektir? Rubai dört harfli fiil demektir arkadaşlar. Mücerret de bütün harfleri aslından olan fiil demektir arkadaşlar. Cevapları inceleyelim. Havgale, dehrace, alime, beydara. Havgale rubai fiildir arkadaşlar. Doğru. Ancak mücerret midir? Değildir arkadaşlar. Çünkü neden? Aslında hag iledir arkadaşlar. Yani sülasi bir fiildir. Vav harfi ziyadesiyle rubai baba ilhak edilmiştir arkadaşlar. Yani biz buna ne diyoruz? Rubai mülhak diyoruz arkadaşlar. Yani rubai mücerrete benzetilerek elde edilen fiiller diyoruz arkadaşlar. Dahrace fiili, dal harfi birinci dal harfi fail fiili, H harfi aynel fiili, R harfi birinci lamel fiili, cim harfi ikinci lamel fiildir arkadaşlar. Bütün harfleri aslından olduğu için hem rubaidir hem de mücerrettir arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Rubai mücerrettir arkadaşlar. Alime fiili sülasi mücerrettir zaten. Ee, üç harflidir ve bütün harfleri aslındandır. Beydara'da yine havgale gibi rubai mülhaktır arkadaşlar. Aslında bedira'dır. Ancak Y harfi ziyadesiyle rubai baba ilhak edilmiştir arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Hangisi sülasi mücerret beşinci babtan gelmez? Şimdi beşinci babın alameti neydi arkadaşlar? Aynel fiilinin fiil mazide mezmum, yine fiil muzaride de mezmum olmasıydı arkadaşlar. Yani hem fiil mazide hem de fiil muzaride mezmum olmasıdır. Fiilleri inceleyecek olursak kebura yekburu, burada B harfi aynel fiildir arkadaşlar. Hem fiil mazide hem de fiil muzaride mezmum gelmiştir. Yani beşinci babtan gelir. Gabiha yekbuhu, yine bu da beşinci babtan gelir arkadaşlar. B harfi her ikisinde de mezmumdur.
Selime yeslemü, burada lam harfi aynel fiildir. E, fiil mazide meksur, fiil muzaride meftuh gelmiştir arkadaşlar. Yani e, dördüncü baptan gelir arkadaşlar. Yani doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci baptan gelmemiştir arkadaşlar. Hasüne yahsünü de yine kebura yekburu gibi, gabuha yakbuhu gibi beşinci baptan gelir arkadaşlar. Aynel fiili hem fiil mazide hem de fiil muzaride mezmum gelmiştir arkadaşlar. Hangisi hurufu halk yani boğaz harflerinden biri değildir arkadaşlar? Huru, hurufu halk. Halk. Halaga kökünden geliyor arkadaşlar. Halaga yaratmaktı. Halaga boğazlamak manasına geliyor. Yani boğazdan gelen harfler manasına gelir arkadaşlar. Burada e, harfleri inceleyelim arkadaşlar. A, gaf harfi. Gaf harfi boğaz harflerinden midir arkadaşlar? Hayır, değildir. B şıkkı H boğaz harfi midir? Evet, boğaz harfidir arkadaşlar. Yine C şıkkındaki Gayın harfi boğaz harfi midir? Evet, boğaz harfidir. D şıkkındaki H harfi de yine boğaz harfidir arkadaşlar. Burada boğaz harfi olmayan sadece gaftır. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yani boğaz harflerini sayacak olursak H, H, Ayn, Gayn, H ve Hemze harfleridir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde aklımızda tutalım. altı harftir arkadaşlar. E, tecvidde de izhar harfleri olarak önümüze çıkacak arkadaşlar. altı harftir. H, H, Ayn, Gayn, H ve Hemze harfleridir arkadaşlar. Hangisi tekidi nefi istikbal veznindedir arkadaşlar? Katibün Katibün nedir arkadaşlar? İsmi faildir arkadaşlar. Yani bir fiili işleyen kişi aynı zamanda e, isimdir arkadaşlar. Fiil değildir. Tekid nefi istikbal ise bir fiildir arkadaşlar. Katibün ismi faildir. Katibün şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Lemme yektüb fiil muzari cahti mutlaktır arkadaşlar. Yine bu şıkkı da eliyoruz. Üktüb e, bu da emri hazır vezninde gelmiştir arkadaşlar. Ancak len yektübe tekidi nefi istikbaldir arkadaşlar. Yani geleceğe dair kuvvetli bir şekilde tahminde bulunmak manasına geliyor arkadaşlar. Len yektübe asla yazmayacak manasına geliyor arkadaşlar. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Tekit e, manayı kuvvetlendiren bir şeydir arkadaşlar. Yani nefi istikbal var. E, yazmayacak. Ancak bir de tekid nefi istikbal var. Asla yazmayacak. Kesinlikle yazmayacak manasına gelir arkadaşlar. Bilgimiz olsun.
Hangisi lazım fiile örnektir arkadaşlar? Lazım fiil ve müteaddi fiil, bunlar ne demekti? Önce onu işleyelim. Müteaddi fiil, failin fiili mef'ulü bihe geçendir arkadaşlar. Burada mef'ulü bih dediğimiz mef'ulü bih sarihtir arkadaşlar. Yani e, üstün harekeyi e, bizzat alan fiillerdir arkadaşlar. Pardon, fiiller dedim. E, üstün harekeyi bizzat alan kelimedir arkadaşlar. E, mef'uldür. E, Nasara Zeydun Amran derken burada amr kelimesi e, direkt üstün harekeyi aldığı için mef'ulü bih sarihtir arkadaşlar. Mef'ulü bih gayri sarihler buna dahil değildir arkadaşlar. Lazım fiil ise failin fiili mef'ulü bihe geçmeyip kendi nefsinde vaki olandır. Şimdi örnekleri görünce daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Alime, harace, harace, ketebe ve hasibe örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar. Alime fiili e, müteaddi bir fiildir arkadaşlar. Bilmek, bildi manasına geliyor. Harace çıktı manasına geliyor. Ketebe yazdı manasına geliyor. Hasibe de zannetmek manasına geliyor arkadaşlar. Zannetti manasına geliyor. Burada alime bildi derken müteaddi fiildir arkadaşlar. Neyi bildi diye soru sorabiliyoruz arkadaşlar mef'ul bihe. Ee, ancak yine ketebede de aynı şekilde, hasibede de aynı şekildedir arkadaşlar. Neyi bil, neyi bildi, neyi zannetti, neyi yazdı gibi mef'ul bihe sorular sorabiliyoruz arkadaşlar. Ancak harace çıktı. Kim? Zeydün, Zeyd çıktı. Neyi çıktı gibi bir soru soramayacağımız için, mef'ulü bih olmadığı için ortada bu lazım fiildir arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Bunu daha detaylı bir şekilde örnekler üzerinden inşallah işleyeceğiz arkadaşlar. Rubai mücerret kaç baptır? Ee, aslında bu soruyu daha önce işledik arkadaşlar. Rubai mücerret bir baptır arkadaşlar. yedi bab, iki bab ve altı bab, bunları eliyoruz arkadaşlar. Rubai mücerret bir baptır. altı bab olan sülasi mücerrettir arkadaşlar. iki bab zaten yok. yedi bab yoktur arkadaşlar. Bunlar tamamen e, rastgele yazdığım rakamlar arkadaşlar. Burada rubai mücerret kaç baptır? bir baptır arkadaşlar. Rubai mülhak vardır bir de. Onlar zaten rubai mücerrete benzetilerek elde edilen fiillerdi arkadaşlar. Sülasi mücerret kaç baptır? A beş, B altı, C üç, D bir bab. Ee, burada doğru cevap altı baptır arkadaşlar. Sülasi mücerret altı baptır.
beş bab olan var mıydı? Yok arkadaşlar. Var aslında. Ee, e, Rubai mezit var. Rubai mezit bablarda e, kendisi üzerine, sülasi üzerine iki harf ziyade ile e, beş harf olanlar beş babtı. Yine altı bab sülasi mücerretti zaten. üç bab ve bir bab, bunları direkt eliyoruz arkadaşlar. Sülasi mücerret altı babtır. Yani sülasi mücerret ne demektir? Ee, ziyade harf dahil olmayıp bütün harfleri aslından olan ve üç harfli olan fiillerdir arkadaşlar. Sülasi mezit kaç babtır? A on beş, B altı, C on, D on iki. Sülasi mezit on iki babtır arkadaşlar. E, bu üç kısma ayrılıyordu hatırlarsanız. Birinci kısım e, sülasi mücerret üzere bir harf ziyade ile dört harfli olan fiiller, bu üç babtı arkadaşlar. Yine sülasi mücerret üzere iki harf ziyade ile beş harfli olan fiiller, bu beş babtı. Yine sülasi mücerret üzere e, üç harf ziyade ile altı harfli olan fiillerde dört babtı arkadaşlar. İf'al, tef'il, müfaale, infial, iftiyal, if'ilal, tefe'ul, tefe'ul, istif'al, if'ial, if'ivvel, if'ilel bablarıdır arkadaşlar. Bu şekilde ezberleyebiliriz arkadaşlar. Müteaddi fiilin gelmediği sülasi mücerret babı hangisidir? Müteaddi fiilin gelmediği sülasi mücerret babı bir tanedir arkadaşlar zaten. Ee, bütün sülasi mücerret bablarda altı babın e, diğer beşinde hepsinde hem lazım fiile örnekler hem de müteaddi fiile örnekler vardır arkadaşlar. Ancak sadece bir tanesinde e, müteaddi fiil gelmez arkadaşlar. O da beşinci babtır arkadaşlar. Çünkü beşinci bab daha çok e, e, insana ait özelliklerden, kalıcı özelliklerden bahseden e, o tür fiillerin geldiği bir babtır arkadaşlar. Örnek verelim. Hasüne yahsünü. Hasüne güzel oldu. Yahsünü güzel olur gibi anlama geliyor arkadaşlar. Daha sonra gabuha yakbuhu, burada örnekleri var zaten. E, çirkin olmak manasına geliyor. Kebra yekbiru büyük olmak, küçük olmak, gasura yaksuru gibi örnekleri vardır arkadaşlar. Daha çok bu tür örnekler geldiği için beşinci bab daha çok lazım fiillerin geldiği bir babtır arkadaşlar. Bu şekilde aklımızda kalabilir. En az fiilin bulunduğu sülasi mücerret babı hangisidir? Ee, bu hangisiydi arkadaşlar? altıncı babtır arkadaşlar. birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab, dördüncü bab, beşinci bab. Bunlara bir sürü örnekler sayılabilir arkadaşlar. Böyle yani birinci bab bilhassa, ikinci bab, bunlara bir sürü örnekler sayılabilirken altıncı bab için böyle sayılı örnekler vardır arkadaşlar. Hani adedi bellidir yani altıncı babtan gelen. Onun için en az fiilin bulunduğu bab altıncı babtır arkadaşlar. Hangisi hemze-i vasıldır arkadaşlar?
Hemze-i vasıl neydi öncelikle? Hemze-i vasıl başlangıçta sabit, geçiş halinde düşen hemzeydi arkadaşlar. Bunun örnekleri vardı işte. Burada örneklere bir bakalım önce. Ebvabun, ehaze, ekrame, eymünün hemzeleri gibi arkadaşlar. Ebvabun neydi? Ceminin hemzesiydi arkadaşlar. Babun, babani, ebvabun. Ceminin hemzesi de hemze-i katidir arkadaşlar. Yani e, birinci şıkkı eledik arkadaşlar. Ehaze yani yine e, mazinin hemzesi olduğu için bu da hemze-i katidir arkadaşlar. Ekrame e, if'al babının hemzesidir arkadaşlar. İf'al babının hemzesi de hemze-i katidir arkadaşlar. Ancak eymünün hemzesi hemze-i vasıldır arkadaşlar. Genelde hemze-i vasıllar meksur harekeyle başlarken eymünün e, bir hani şaz olarak, istisna olarak e, üstün harekeyle başlamaktadır arkadaşlar. Hangisi nakıs fiile örnektir arkadaşlar? E, fiilleri işlemiştik zaten. Hangisi nakıs fiildir? Nakıs fiil ne demekti öncelikle? <coughs> Lamel fiilinde vav, ye, eliften birisi bulunan fiildir arkadaşlar. Daha detaylı bir şekilde inşallah işleriz. Burada e, lamel fiilinde vav, ye, elif olan fiil hangisidir arkadaşlar? Ade fiildir. Biraz örnekleri böyle benzer şekilde yazdım arkadaşlar. Ve'ade, ade, ade, adde. Bu dört fiil, bunların bir çekimleri var arkadaşlar. Hepsi neredeyse birbirine giriyor arkadaşlar. Yani çok iyi bir şekilde ezberlemeniz gerekiyor ki bunları çekimlerini çok düzgün yapabilmeniz için e, bu şekilde örnekler verdim arkadaşlar. Ve'ade, ade, ade, adde şeklinde örnekler, birbirine benzeyen örnekler verdim arkadaşlar. Burada ade fiili nakıs fiildir arkadaşlar. Aynel fiilinde vav ye elif olan e, misal fiildir arkadaşlar. <coughs> Pardon. Ecve fiildir arkadaşlar. Aynel fiilinde e, vav ye elif olan ecve fiildir arkadaşlar. Ve ade burada misal fiildir. Fail fiilinde gelmiştir. E, adde de muzaf fiildir zaten. Şeddili e, olarak geldiği için, yani hem aynel fiili hem de lamel fiili aynı cinsten olduğu için muzaf fiildir arkadaşlar. Aynel fiilinde huruf illetten bir harf bulunan fiil hangisidir arkadaşlar? Aslında bunun e, cevabını burada verdik arkadaşlar. Aynel fiilinde e, hurufu illetten bir harf olan hangisiydi? Ecve fiildir arkadaşlar. Aynel fiili ortadaki harftir. Ade derken örneğinde burada görelim. Ecve fiildir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu dersimiz de bu kadardı. E, dersimi bitirmeden önce kısa bir bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Ee, yeni bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. YouTube kanalımda kanallar kısmına gittiğinizde yine açtığım YouTube kanalımı görebilirsiniz. İnşallah çok yakında burada Kur'an-ı Kerim derslerine de başlayacağım arkadaşlar. Ee, sizleri de kanalıma bekliyorum. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize iyi günler.